Selam pıtırcıklarım. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Bugün 194 taşım var. Hadi bakayım millet, arkadaş sezon geldi mi Brawl Pass yükseltir. Biz PUBG oynamaktan Brawl Stars'ı unuttuk. Biz şimdi 1 saat 41 dakika var. Brawl Pass'i yeni etkinleştireceğiz. Al bayrağı yeni alacağız. Hadi bakalım. 169 Severiz. Severiz, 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 severiz. Baba. Şunu bir alayım. Tamam. Bunu aldım. Şimdi yine her zamanki gibi 25 kutuda bir tane bile karakter çıkartamazsam, bir tane bile karakter çıkartamazsam bir kişiye Brawl Pass alıyorum. Biliyorsun artık videomuzun konseptini anladınız. Yine mavi. Yine mavi. Hadi bakalım. İlk buradan başlıyoruz. Buradan başlıyoruz. Unutmayın. Şu 100 altını alalım. Öncelikle ben totemimi yapacağım. Totemimi yapacağım. Abi geliyorum buraya. Savaşçılar. Dayı gençler demeyin. Beni yeni tanıyanlar. Abi 25 kutuda karakter çıkartırsın demeyin. 37 karakterim var. Ve hepsi çoğu bak. Çoğu bak. Al. Bak videoda yükseltiyorum bak. Bak.
Bye bye.
Bak. Ah. Ah. Yükseltiyorum bak. Daha da yüksel var zaten bak. Ah.
Nature.
Yani çok zor karakter çıkma ama ben şöyle tam lollipopu ağzına alırken şöyle totemimi yaptım. Buraya geldim. Sonra hayır. Savaşçılar dedim. Burada Mr. P'yi seçtim. Mega kutuya bastım ve yapma be, 24 kutu kaldı. Tamam, olsun olsun. Çıkacağına inanıyorum. Abi artık bana bir karakter çıksın. 3 videodur karakter çıkmıyor. 75 kutudur karakter çıkmıyor. 3 videodur Brawl Pass veriyorum bak. Yeter daha, çık artık. Ver. Abi vereceksin. İnanıyorum. Vereceksin. Hani ver. Bak, ver. Mega kutudan başladık. Şuradan başladık. İkinci sıradan mega kutudan başladık. Tamam, unutmayalım. Tamam, rozetimizi. Oy güzel. Güzel rozetler verdi. Güzel. Seni sonra hallederiz. Burada yok değil mi? Yok. Şöyle hemen.
Lan burnumla basmak geçti içimden. Lan yapma be. Abi mavi bana uğursuz geldi ya. Valla mavi ile ikinci videom. Şimdi dur. 1 1 2 3. 3 kutu açtık. Tamam mı? 15'e kadar 3 kutu açtık. 15'ten sonra tamam, ben aklımda tuttum. Şöyle altınlarımızı alalım bari. Hadi. Savaş kutusu. Lan çıkacağına şeyim yok ama dayı bak. Bak Allah aşkına bak. Bak 3 videodur. Bak 90 lira girmesini istemiyorum. Daha 4. video oldu. Ver artık bana bir karakter. Yoruldum. 89 altını al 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 bir tarafına. Ya benim ufak kardeşlerim izliyor olmasa Brawl Stars sana neler yaparım bak canımı. Ver altınımı. Ver. Ver büyük kutumu. Ver. Dur. Mega kutu açmadan önce ne yapacağız? Tabii ki de.
I like trees.
Para harcadığımızı görsün. Savaşçılar diyeceğiz. Tam lan Leon istemiyorum lan. Leon istemiyorum. Byron'ı ver lan bana.
Buy 1,000, get one free.
Byron'ı ver bana.
Enjoy your treat.
Tamam. Ver bir karakter. 90 lira giriyor.
Enjoy your treat. Sign here with your life.
Ters tepki yapıyorum şu an. Brawl Stars'a ters tepki yapıyorum.
Buy 1,000, get one free.
Hadi bakalım. Başka YouTuber'ları da etiketleyin gençler alta. Böyle kutu açanlar var mı benim gibi biriktirenler? Ve kanala abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş büyüyoruz ama böyle düzgün bir şekilde büyüyoruz. Seviliyorsunuz. Hadi bakayım. Ya dayı. Ben yorumlarda yazın niye karakter çıkmadığını. Karakter çıkma şansı tamam düşük. Şunu açıyorum. Kaç yazdı? Vallahi gözümü açmadım. Yapma be, yapma be, yapma be. Yapma be. Ver oğlum, ver lan. Lan çok bir şey istemiyorum. Ver be. Bak mega oğlum ne oldu benim bir abi vermiyor. Aa. Ben şoktayım. Vallahi ben şoktayım. Abi şöyle şey oturuşu yapayım bari. Şöyle A oturuşu yapayım. Dizimi de şöyle oraya.
Kaç kutu oldu? Birkaç kutu olduğunu sayalım. Bir sayalım. 1, 2, 3, tamam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, daha 15 kutu var. İyi lan, bir an korktum. Ver be. 55 yazdı belki. Abi Mersin plakayı özledik bak. Mersin'i özledik. Mersin plakasını özledik. Savaş kutusundan ümidim yok zaten. Ver buradan. Ver. Dayı bir yerde bak artık film olacağız. Bak film olacağız. Bir yerde artık ver bana karakter. Ver şunu. YouTube bana niye karakter çıkmıyor? Bana niye karakter çıkmadığını söyler misiniz? Tamam oğlum, kime vereceğim? Vereyim al. Birine vereyim. Harcamak istiyorum. Kime vereyim? Kime versem ki? Şöyle bakıyorum da. Belki yeni bir karakter çıkar diye de vermek istemiyorum aslında. Al Sprout al. Sen al, tamam, sen al. Sen al. Yeter ki Mr. P sen uğursuz geldin. Ben şeyi istiyorum. Nani istiyorum. Nani istiyorum. Tekrardan dayı nerede kaldıysak. Ver. Hokus pokus bak. Bak benim bir büyüğüm var gençler. Beni önceden beridir tanıyanlar bilenler bilir. Hokus pokus derim. Abrakadabra derim. Buradan Leon'u verir bana. Verdi. Şu an verdi. Yorumlara yazın. Hadi abi. Aa, çok güzelsin. Çok güzelsin Brawl Stars. Çok güzelsin. Çok. Çok güzelsin. Soktuğumun oyunu. Çok güzelsin. Canımı sıkmaya başladın. Verme bir şey. İstemiyorum, verme. Ver.
Let's go, go, go!
O değil de karakter. Aa, karakter çıktı. Şimdi karakter çıktı. Şunu bir şuna verelim. Tamam. Şunu da ver. Şunu da ona ver.
Şimdi dur. Karakter çıkarttım ben. Şimdi millet kızacak bana. Çıkarttım ama karakter şimdi. 3 burada vardı. Hemen şöyle 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şimdi bu sayılsın mı? Bu sayılsın mı? Bir yorumlara yazın. Bence sayılsın. Bence sayılsın ya. YouTube sayılsın bence ya. Bak 3 videodur giriyor da sayılsın bu ya. Ne diyorsunuz? Biraz da siz bana şey yapın ya. Çıkmıyor dayı. Çıkmıyor. 100 kutudur çıkmıyor. 100 kutudur. Bilmiyorum kaç kutu oldu. Sayılsın ya. Hatta şunu şöyle biraz yükseltelim. Bir kere de siz bana gülün be. Oyun gülmüyor. Bir kere de siz bana gülün be. He? Brawl Stars takipçilerim sayılsın be. Beni mutlu edin be. Sayılsın be. Allah. Tamam. Şu, yükseltelim, gelin şunları bir yükseltelim. Dur. Savaşçılar.
Get rough.
Al bayrak, al bayrak diyorlar. Klone Ruffs diyorlar. Bilmiyorum ben.
Delta Team requesting backup.
Tamam. 5 seviye yaptık bile dayı. Bizde level hızlı atlar. Bak dayı.
Recording.
Nani 8 seviye oldu.
Never too old to be a bit bold.
Oo, yükselt yükselt dayı. Bak bak.
Have much fear, Mortis is here.
Yükselt dayı, yükselt yükselt. Bizde karakter marakter bırakma.
Time to go to work.
Yükselt. Altın kalmadı. Karakterlerin hepsi maxlanıyor. Güzel. Bu sayılsın be. Bu sayılsın. Yapacak bir şey yok. Sayılsın. Bu videoluk beni affedin be. Bu videoluk beni affedin. Tarzan abinizi, Taha abinizi affedin. Bir böyle kalp. Taha abi seni affettik. Ve böyle kalp, öpücük yollayın. Bana kalp yollayın. Seviliyorsunuz. Beni sevdiğinizi söyleyin. Seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. 3 videodur gidiyordu. Şimdi beni affedin. Çıktı ama. Karakter çıktı. Döne döne geldi. Çıktı. Bay bay. Bildirimleri açmayı unutmayın.